İkinci Murat ömrünün son günlerini inzivaya çekilerek, yani Allah ile baş başa kalarak dini ibadetlerle geçirmek istediğinden için, böyle bir isteği olduğu için Edirne Segedin'de yaptı. Hazır 10 sene boyunca ne olacak şimdi? Savaşılmayacak. Peki 10 sene boyunca savaşılmayacak karar alındıktan sonra tekrar Anadolu'ya geri dönen 2. Murat Karamanoğulları isyanı bastırdı. Bastırdıktan sonra tahtı 12 yaşındaki oğlu Fatih Sultan Mehmet'e bıraktı. Yani 2. Mehmet'e. 2. Mehmet tahta çıktı değerli arkadaşlarım ama tahta çıktığı yaş 12. 12 yaşındaki bir çocuğun ordunun başına sefere çıkamayacağını ve devleti yönetemeyeceğine inanan Macarlar anlaşmayı bozuyor Edirne Segedin'i ve Varna önlerine kadar geliyor. Bunun üzerine 2. Mehmet o tarihi fermanını yolluyor değerli arkadaşlar, bilinen. Ne diyordu babasına? Baba, eğer ben senin oğlum, sen benim babamsan, senden rica ediyorum ordunun başına geç. Eğer ben padişah, sen benim kulumsan sana emir ediyorum ordunun başına geç.